Binaların elektrik kuvvet tesisatları, elektrik kuvvetli akım tesisleri yönetmeliği ve topraklama yönetmeliğine uygun olarak tasarlanmalı ve gerçekleştirilmeli. Fabrikaların, iş yerlerinin, resmi ve özel binaların elektrik kuvvet tesisatları hazırlanan planlar doğrultusunda gerçekleştirilir. Elektrik kuvvet tesisat planı olarak adlandırılan bu planlar, binanın mimari planı üzerine çizilmiş elektrik tesisat şemalarını, ek şemaları, kolon şeması, tek hat şeması, güç dağılım cetveli, iç ve dış aydınlatma hesaplarıyla teknik ve özel şartnameleri içerir. Elektrik kuvvet tesisat planları, iç tesisat planları gibi kapalı şema tarzında çizilir. Bu planlar da bir proje olarak hazırlanmalı ve başlangıç sayfası proje kapağı olmalı. Elektrik kuvvet projesinde elektrik kuvvet tesisat planı ve elektrik kuvvet tesisat planının gerektirdiği tüm detaylar yer almalı. Bu program, elektrik kuvvet tesisatı ve gerilim düşümü hesabı anahtar kavramlarını ele alacak. Bu programı izledikten sonra elektrik kuvvet tesisat planları nasıl çizilir? Elektrik kuvvet tesisatı kablolarının taşınması nasıl yapılır? Elektrik kuvvet projeleri nasıl hazırlanır? Gerilim düşümü hesapları nasıl yapılır? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Elektrik kuvvet tesisatı bir yapının çoğunlukla iç kısımlarında yer alan kuvvet prizi, bir fazlı priz, üç fazlı motor, bir fazlı motor ve diğer endüstriyel cihazları barındırır. Bir binanın elektrik kuvvet tesisat uygulaması yönetmeliklere uygun olarak gerçekleştirilmelidir. Bunun için önce binanın elektrik kuvvet tesisat planı hazırlanmalıdır. Elektrik kuvvet tesisat planlarının hazırlanması için kablo taşıma yönteminin nasıl yapılacağına karar verilmeli ve yapının bağımsız her bölüme ait mimari planları temin edilmelidir. Elektrik kuvvet tesisat planı hazırlanan birim için gerekli aydınlatma tesisat planı ayrı hazırlansa bile elektrik kuvvet tesisat planının içerisinde değerlendirilir. Elektrik kuvvet tesisatlarında kullanılan tek damarlı 4 mm kareden büyük kesitli kabloların ve çok damarlı tüm kabloların sıvı altı tesisat dışında alternatif bir yöntemle taşınmaları gerekir. Bu taşınma işlemlerinde kullanılan metotlar şunlardır: Kablo kanalı, kablo konsolu, kablo tavası ve busbar sistemi.
Kuvvet tesisatı mimari planlarında taşıyıcı kolonlar, kirişler, duvarlar, kapılar, pencereler, merdivenler, boşluklar, bacalar ve asma katlar gibi ayrıntılar gösterilmelidir. Bu mimari planlar çoğunlukla 1/50 ölçekli, bazen de 1/100 ölçeklidir. Ama çok büyük işletmelerde 1/200 gibi ölçekler de olabilir. Aydınlatma elektrik tesisat planı, elektrik kuvvet tesisat planı ile birlikte gösterilebileceği gibi ayrı olarak da çizilebilir. Bu planlara uygun olarak hazırlanan elektrik tesisat, kuvvet tesisat planları uygulamada büyük kolaylıklar sağladığı gibi tesisatların yönetmeliklere uygun olarak yapılmasını da sağlarlar. Elektrik kuvvet tesisatına ait mimari planlarda elektrik makinelerinin montaj yerlerinin belirli olması gerekir. Elektrik kuvvet tesisat planları, mimari planlar baz alınarak yönetmeliklere uygun bir şekilde çizilir. Elektrik kuvvet tesisat planlarında yapı bağlantı hattı, ana pano, dağıtım panoları, kumanda anahtarları ve 3 fazlı prizler yer almalıdır. Elektrik kuvvet tesisatı her makineye ya da kuvvet prizine ayrı linyeden besleme yapılmalıdır. Ana pano, dağıtım panoları ve prizler planlarda görülen konumlara yerleştirilmelidir. Elektrik kuvvet projeleri, elektrik tesisat yönetmeliklerinin ölçütlerine uygun olmalı. Bu ölçütler şunlardır. Elektrik kuvvet tesisatı TT olarak gerçekleştirilecekse, her alıcı ya da 3 fazlı prize 4 hat götürülmelidir. Ama elektrik kuvvet tesisatı TN olarak gerçekleştirilecekse, her alıcı ya da 3 fazlı prize 5 hat götürülmelidir. Koruma özelliği taşıyan hiçbir hat, anahtar ve sigorta üzerinden geçirilmemelidir. 3 faz hatlarıyla birlikte nötr hatlar da kaçak akım rölevesi solenoidi içerisinde yer almalıdır. Koruma hattı TT sistemde nötr özelliği taşısa da solenoid içerisinde yer almamalıdır. Elektrik kuvvet tesisatı gerçekleştirilecek yapılar atmosfere karşı açık, yarı açık ya da kapalı olabilir. Açık, yarı açık ya da kapalı olma durumu elektriksel olarak izolasyonla ilgilidir. Açık olan tesisler için daha fazla izolasyon hassasiyeti sağlanmalıdır. Sayaçların da yer aldığı ana pano zemin katta ve kolay ulaşılabilir bir noktada olmalıdır. Topraklama çubukları, topraklama bara sistemindeki uç noktalarda uygun şekillerde yerleştirilmelidir.
4 mm kare kesitinden küçük tek damarlı hatlar sıvı altı boru içerisinden çekilebilir. 4 mm kare kesitinden büyük tek damarlı hatlar ve çok damarlı tüm kablolar sıva üstü çekilmelidir. Elektrik kuvvet tesislerinden beslenen tüm alıcılar ve 3 fazlı prizler ayrı linyelerden beslenmelidir. Linyelerden ek alınmasının zorunlu olduğu durumlarda dağıtım panosunun alt linyelerinden elde edilebilir. Sıva üstü hat çekimi kablo konsollu, kablo tavalı ya da kablo kanallı olabilir. Yapının aydınlatma elektrik tesisatı, elektrik kuvvet tesisatından ayrı bir şekilde ele alınmalıdır. Aydınlatma elektrik tesisatı, elektrik kuvvet tesisatıyla aynı mimari plan üzerinden olabileceği gibi ayrı da çizilebilir. Aydınlatma elektrik tesisatı, genel aydınlatmayı kapsadığı gibi idari birimleri ve tuvalet gibi kısımların aydınlatma elektrik tesisatını da içermelidir. Dış aydınlatma yapılmışsa aydınlatma elektrik tesisatı içerisinde gösterilmelidir. Kuvvet elektrik tesisatları gerilim düşümü hesabında kofra sonrası gerilim düşümünün %3'ü geçmemesi gerekir. Eğer hesaplanan değer %3'ten fazla olursa iletken kesiti arttırılmalıdır. Ekranda gördüğünüz bağlantıyla 3 fazlı elektrik tesisatlarında gerilim düşümü hesapları yapılır. Burada L hat uzunluğu, N güç, K iletkenlik, S kesit, U gerilim olarak alınır.
Atölyelerin, iş yerlerinin, resmi ve özel binaların elektrik kuvvet tesisatları hazırlanan elektrik kuvvet projeleriyle gerçekleştirilir. Bir elektrik iç kuvvet projesi, bir yapının mimari planları üzerine çizilmiş elektrik tesisat planlarını, kolon şemasını, güç dağılım cetvelini, tek hat şemasını, teknik ve özel şartnameleri içerir. Elektrik kuvvet planları kapalı şema tarzında çizilse de mümkün olduğunca anlaşılır olmalıdır. Tüm makinelere ayrı linyelerden besleme yapılmalı, ek alınması zorunluysa tali panolar kullanılarak alt linyeler oluşturulmalıdır. Linyeler kablo konsolu, kablo tavası veya kablo kanallarından geçirilmelidir. Ana panolar, dağıtım panoları ve elektrik anahtarları kolay ulaşılır yerlerde olmalıdır. Bu panolar baca kenarlarından, pencere üstlerinden ve kabloyu yıpratabilecek fiziksel etkilere sahip alanlardan geçirilmemelidir.
Bu programda elektrik kuvvet tesisat planları nasıl çizilir? Elektrik kuvvet tesisatı kablolarının taşınması nasıl yapılır? Elektrik kuvvet projeleri nasıl hazırlanır? Gerilim düşümü hesapları nasıl yapılır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Elektrik Tesisat Planları ders kitabının 8. ünitesinde yer almaktadır.